Merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün sihirli bir zayıflama tozu hazırlayacağız. Kalça, göbek, basen ve bel çevresinde özellikle olan yağlanmalar için çok faydasını göreceksiniz. Hızlı ve kısa sürede kilo verebileceksiniz. Aynı zamanda bu sihirli tozu bir kez hazırlayıp aşağı yukarı 15 gün boyunca zayıflamak için kullanacaksınız. O yüzden aslında böyle kalabalık gibi gözünüze görünse de 15 gün boyunca başka hiçbir telaşa girmeyeceksiniz. Burada bulunan baharatlardan her biri gerçekten uygun oranlarda kullanıldığında, uygun bir karışım hazırlandığında çok güçlü, etkili ve yüz güldürecek baharatlar sevgili arkadaşlarım. Aşağı yukarı aslında tanımadığımız, bilmediğimiz bir baharat yok. Ama burada oranlar dediğim gibi oldukça önemli olacak. Dikkatle takip ederseniz zaten aşağıda yazacağım. Kaç kaşık kullandım, ne kadar kullandım açıklamalardan da bakabileceksiniz. Şimdi hemen bağışıklık sistemini güçlendirmesinin yanında vücutta yağ tutulumunu da engellemesi, içinde bulunan kurkumin maddesi sebebiyle de yağ yaktıran zerdeçal baharatını kullanacağım. 4 tatlı kaşığı zerdeçal koyuyorum. Hemen arkasından tarçın bizlerle birlikte. Hemen 2 tatlı kaşığı toz tarçınımı da ekliyorum. Burada güzel bir Seylan tarçını bulmaya gayret edin. Evet, diğer baharatımız da zencefil. Hemen şöyle 2 tatlı kaşığı da zencefilimi ekliyorum. Zencefilin de biliyorsunuz hem metabolizmayı hızlandırma hem de yağ yaktırma özelliği var. Bu gördüğünüz ise karanfil, öğütülmüş karanfil. Çayımıza hem hoş bir aroma katacak hem de sindirim sistemini hızlandıracak ve arkasından karabiber geliyor. 1 çay kaşığı. Bakın şimdiye kadar tatlı kaşığı kullanmıştım. Şimdi 1 çay kaşığı oranında karabiberimi karışıma ekledim. Ve en son olarak nane bizlerle birlikte 1 tatlı kaşığı da şöyle, hatta 2 tatlı kaşığı da nanemizi ekliyoruz. Nanenin burada hem sindirimi kolaylaştırma hem de bu kadar baharat kullandığımız için mideyi koruma özelliği var. Gördüğünüz gibi zayıflatan sihirli toz karışımımızı hazırlamış olduk. Şöyle sihirli tozumuz, bakın gerçekten şu tabağın, kasenin içerisinde bir şifa yatıyor arkadaşlarım. Düzenli kullanıldığında bir ayda 6 ila 8 kiloya kadar size kilo verdirebilecek, evinizin koşullarında rahatla hazırlayabileceğiniz bir sihirli zayıflatan karışım bu.
Düzen ve istikrar zayıflama konusunda, kilo verme konusunda kesinlikle olması gereken başlıca unsur. Bunun dışında yararlı, doğru olanları doğru oranlarda ve doğru zaman aralıklarında tükettiğimizde zayıflamak bir işkence değil, aksine her geçen gün sağlığımıza kavuştuğumuz bir süreç haline geliyor. İşte bu karışım da en güzel karışımlardan bir tanesi gerçekten. İçindeki baharatların ayrı ayrı tek tek faydaları zaten saymakla bitmez. Biz bunu güzel bir şekilde birleştirdik ve günlük kullanıma uygun hale getiriyoruz şu anda. Hemen şöyle 200-250 milimlik bir bardağımızı alıyoruz. Bu dediğim gibi size bir 10-15 gün boyunca yetecek. Eğer günde bir defa kullanırsanız 25 gün boyunca da bunu kullanabileceksiniz. Şöyle çay kaşığı, silme bir çay kaşığı bu sihirli zayıflatan toz karışımdan alıyorum. Bardağın içerisine koyuyorum ve şimdi kaynar su ilave edeceğim. Bu arada videonun sonunda kabak detoksu var arkadaşlarım. Onu da bu sihirli karışımla birlikte kullanarak çok güzel kilo verebilirsiniz. Videonun başında söylemeyi unuttum. Sonda mutlaka izlemeyi unutmayın. Şimdi kaynar suyumu da baharat karışımının üzerine ilave ettikten sonra bakın naneler böyle üst kısma çıkıyor ama bir 5 dakika sonra çok güzel bir şekilde demlenip alta çöküyor. O görüntü sizi hiç rahatsız etmesin. Dediğim gibi demlendikten sonra çöküyor. Zaten bir 5-6 dakika sonra tüketelim. Ilık şekilde tüketelim. Gün içerisinde aç veya tok hiç fark etmez. İstediğiniz gibi tüketebilirsiniz. İştahın bastırılmasına, yağ yakılmasında oldukça etkili, tartıda etkili ve güzel sonuçlar görebileceğiniz bir zayıflama kürü bu. Özellikle göbek yağları konusunda çok etkili olduğunu göreceksiniz. Yağ yaktırıcı, metabolizma hızlandırıcı, kolaylıkla ve hızlı bir şekilde kilo verdiren, zayıflatan sihirli toz karışımı bu şekilde anlatmış oldum. Şimdi kabak detoksuna geçelim. Aslında sihirli karışımla birlikte kullanabileceğiniz bir de detoks vermek istedim sizlere. Burada gördüğünüz gibi 3 tane kabağım var. Kabak detoksu hiç de acıktırmıyor arkadaşlar. Hani şöyle söyleyebilirsiniz. Günde sadece kabak yiyerek nasıl tok kalabilirim? Bu çok zorlayıcı bir diyet olabilir diye aklınızdan geçebilir. Ama hiç de öyle olmuyor. Şimdi kabaklarımızı pişireceğiz. Üzerine yoğurt da ekleyeceğiz. Oldukça doyurucu öğünler yapacağız. Kabak detoksu 3 gün yapılıyor. 3 gün boyunca günlük 3 tane orta boy kabak kullanıyoruz sevgili arkadaşlarım. Ben şimdi şöyle sabahtan hepsini pişiriyorum. 3'e bölüyorum ve sabah, öğle, akşam olmak üzere 3 öğün şeklinde günde 3 tane kabağımı tüketiyorum. Ama siz isterseniz bir tanesini pişirebilir, diğerini salata şeklinde yapabilir ya da rendeleyip soteleyebilir. İstediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Hatta çiğ bile kullanabilirsiniz.
Bugünkü tarifte ben kabaklarımı şöyle güzel soğanla, zeytinyağıyla soteleyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle orta büyüklükte, kuşbaşı büyüklüğünde kabaklarımı doğradım. İsterseniz kabuklarını soyabilirsiniz. Ben kabuklu olarak tercih ettim. Çünkü kabuğunda da lif oranı oldukça yüksek kabağın. Şimdi şöyle soğanım var. Ben bol soğan tüm yemeklerimde seviyorum. Burada da şöyle güzel bir doğruyorum soğanlarımı hemen. Soğanın da güzel bir tadı oluyor biliyorsunuz. Yemeğimiz öyle tatsız, tuzsuz, yavan, çok kötü bir yemek değil. Aslında tuz eklenmesini önermiyorum ama hiç yiyemiyorum diyenler şöyle çok azıcık bir varlığını belli edecek kadar tuz ekleyebilirler. Sonra kabaklarımı şöyle üzerine ilave ediyorum. O arada da yağ koydum, gördünüz. Sonrasında şöyle kapağımızı kapatarak bakın kendi halinde çok düşük ısıda kabaklarımızı pişiriyoruz. Bakın buharda pişmiş gibi çok güzel bir görüntü, çok güzel bir lezzet oluştu. Dediğim gibi bunu böyle 3'e bölebiliriz gün içerisinde, sabah, öğle, akşam ya da 2'ye bölerek sabah ya da akşam tüketebiliriz. Bunun dışında bol su, çay, kahve şekersiz olmak koşuluyla gün içerisinde hatta sade soda tüketebiliriz. Şimdi tabağıma aldım. Üzerine yoğurt koyacağım arkadaşlar. Ev yoğurdunuz varsa harika olur. Yoğurt da burada hem yağ yakımını hızlandırıyor hem de protein kaynaklı bir besin olduğu için bizi uzun saatler boyunca tok tutuyor. Yoğurdu fazla da koyabilirsiniz. Ben 2-3 yemek kaşığıyla yetindim ve üzerine acı pul biber ilave ediyorum. Pişerken de bir miktar koymuştum. Acı eşiğinize göre değişir. Sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ama acı pul biberi bu detoksun içerisinde, bu yemeğin içerisinde şiddetle tavsiye ediyorum. Faydalı olması dileklerimle benim anlatacaklarım bu kadar. Allah'a emanet olun.